Kimdir bu Ramazan Hoca arkadaşlar? Niye burada bu kadar sahip çıkıyoruz? Ne kadar tanıyoruz? Şimdi arkadaşlar, e, Ramazan Hoca'yı ben daha önce hiç duymadım, e, görmedim. Ramazan Hoca yalnız değildir hashtagini Twitter'da gördüğümde ya bir bakayım nedir bu, ne anlatıyorlar? Yani kimi yine yalnız bırakmamışlar? Yani her gün birisi yalnız değildir ifadesiyle karşımıza çıkıyorlar. Baktım adamın bütün videolarına baktım. Yani tımarhaneye kapatıldığını e, orada okudum ben. Ya arkadaş, bu adam tımarhaneye nasıl kapatılır? Bu, yani böyle bir tımarhanelik bir adam değil bu. Kendi kendime düşüncemi söylüyorum. Yani bakıyorsun adam son derece akıllı şeyler söylüyor. Ve o kadar bilgili, o kadar akıllı şeyler söylüyor ki yani ben bakıyorum ya Kur'an'dan bahsediyor, İslam'dan bahsediyor, Allah'ın ayetlerini söylüyor. Ne yanlışı var burada? Bu adam neyin yanlışını söylüyor? Söylediği hiçbir şeyde yanlış değil, eksik de değil. Bak mesela başka bir videosunu izleyelim. Ya orada söylediklerinin bir tanesi yanlış mı? Beraber görelim.
Aldanma insanların samimiyetine, menfaatleri gelir her işten önce. Vaat etmeseydi Allah cenneti etmezleri bile ona secde. Ayaklarının üzerinde iki adım yere sağdan bastı müddetçe herkes senin dostundur. Lakin bazen bir fırtına savurur herkesi. Bazen, bazen düşmelisin, ayakları kaymalı ki görmek için gerçek suratları, yüzleri. Yani Kur'an'a, yani hayata ders nazarıyla bakın. Allah'tan hiçbir şey eksilmiyor. Boşuna sevinmeyin. Din yok oldu, dünya din yok olmadı, olmadı. Her şey Allah'ın ayetidir. Kainat, rüzgar, sel, taş. Allah'tan ne için de fazla. Kaybolan içindeki iman gidiyor ha. İman kalpte olur. Dışa yansır ama. Kalp bir denizdir. Dil bir kıyıdır. Denizde, kalpte ne varsa dışa kıyıya olurdur. Yani dıştaki sorunlarımız içten kaynaklanıyor. Tekrar söylüyorum. Mikroplar bedeni, sahte ilah ve Rablar, seroplar da ruhu işgal etti. Onları kovmadan bak Allah ayette ne diyor? Bu ayeti söyleyeyim bitireyim, konunun noktalayalım. Allah ayette diyor ki ve ma yezzekkeru illa ulul elbab. Bu Kur'an'ı ancak temiz akıl sahipleri anlayabilir. Allah Allah. E herkes Kur'an'ı okuyor, idrak edemiyor. Neden? Bilgisayarın beyni, hard diski, kafası virüs girdiği zaman format atıp temizlemezseniz istediğiniz kadar bilgi yükleyin. Boşluk kardeşim.
Ya arkadaş, adamın verdiği örneklere bak.
Kur'an'ı akıldan bahsediyor, hard diskten bahsediyor, işte e, o hard diskin temizlemesinden bahsediyor, Kur'an'ı herkesin okuduğunu ama anlayamadığını, yani bu benden senden daha akıllı bir adam. E nasıl deli oldu bu adam? Yani buna nasıl bir deli e, raporu verildi de Elazığ'a götürüp akıl hastanesine kapatıldı? Niye böyle bir şey yapıldı? Vallahi ben anlayabilmiş değilim. Anlamak için de e, Diyarbakır aradım. Diyarbakır valisini aradım. Hasan Basri Güzeloğlu. E, hatta bu akşam tekrar aradım. E, canlı yayını almak için. Önce kendisinden bilgi aldım. Bir basın açıklaması yapmışlar. Bu basın açıklamasından ziyade ben işte sadece valiyle değil, e, valinin dışında e, birçok kişiyle konuştum. Mesela işin bir yargı boyutu var. Neden bu yargıya taşınmış? Bu adam neden yargılanmış? Kim bundan davacı olmuş? E, ve davacı e, davacı olan kişiyle mahkemelik olduğu zaman hakime ne demiş de kendisiyle ilgili böyle bir karar alınmış? Şimdi bir kez daha başka bir videosunu izleyelim. Sonra beraber üzerinde konuşalım. Bu adam deli mi? Akıllı mı? Ben deli olarak görmedim. Bir kez daha izleyelim.
Mesela ben bir ara on yıl önce tevafuku olarak bir ateist sitesine girdim. Diyor ki haşa haşa bir ayet getirdi örnek önüme. Bir meal olarak her şeyle Zülkarneyn güneşi kara balçıklı bir gözede batar halde buldu. Adam diyor ki güneş nasıl kara balçıklı şeyin içine girer? Kur'an Arapça inmiş. E Arapça inmiş demek, Arapça bir dil bilgisi kuralı var. Meal eksik bırakma demek. E Arapça inmiş, Arapçanın gerçek anlam, mecaz anlam, yan anlam, terim anlam, kinaye, teşhis, intihak, mübalağa, mecaz-ı mürsel, tahris, bir söz sanatı var, bir edebi metni var. Sen o Arapçanın edebi metnini anlaman için Arapçanın kuralını bilmen lazım. E sen kalkıp onu Türkçe meallere bakarsan meal zaten anlaşılmıyor ki yani. Onun temeline inmen lazım.
Ne diyorsunuz? <laughs> Ya vallahi ben Ramazan Hoca, Ramazan Hoca dedikleri adamı çok deli görmedim. Son derece akıllı, son derece bilgili, birçok cahil cühela hocadan da iyi. Mesela bu Alparslan Kuytul denilen fitne fesat e, yayan kişiden bence çok daha iyi bir adam. Yani eğer deli diye birisini içeri atacaksak bu mübarek günlerde devletin vermiş olduğu karara isyan eden Alparslan Kuytul'u içeri atmak lazım. Daha doğrusu şeye, akıl hastanesine yatırmak lazım. Üç kişiler diyor geldik, ne var yani diyor, sokak ortasında namaz kılmışız, ne olmuş yani? Delilikse, eğer delilikten bahsediyorsak alın size Alparslan Kuytul tepe tepe alın kullanın yani şeyde, akıl hastanesinde.
E peki bunu söylüyorsun da kardeşim, bu adamın suçu ne? Şimdi resmi olarak bana aktarılan bilgileri söylüyorum. Yargısal olarak anlatılan şeyleri söylüyorum. Şimdi bu Ramazan Hoca bu caminin içerisinde bu tebliğleri yaparken tabii bir takım kesimlerde rahatsız etmiyor değil. Mesela hocalar e, şey yapmış. E, bu konuda e, o caminin hocaları da rahatsız olmuşlar. Ya bu geliyor burada işte böyle milleti rahatsız ediyor falan gibi bir rahatsızlıklarını dile getirmişler. Ve çok da önemsenmemiş bu. Fakat sonrasında bir kadın geliyor Ulu Cami'ye. İsmini ben söyleyeyim size hemen. Ee, bu kadın e, Ramazan Hoca'ya göre uygun olmayan bir kıyafetle camiye geliyor. Camiye girmek istiyor daha doğrusu. Uygun olmayan bir kıyafetle camiye gelmek istiyor, girmek istiyor. O da diyor ki buraya giremezsin. Niye giremem diyor. Senin kıyafetin uygun değil diyor. Kadın da ismi Hacer Efsun Eldemir. Girme diyor. Önünde duruyor. Rahatsız edecek şekilde giremezsin diyor. Kadının ifadesine göre söylüyoruz. Yani kadın böyle ifade vermiş. Şahitler de var buradaki ifadelere baktığımda. İçin gözüküyor, gözüm ilişiyor içine gibi ifadeler kullanılınca bu e, kadın cinsel tacizden gidip ifade veriyor. Hakkında şikayetçi oluyor. Şahitlerini de götürüyor. Şahitlerle beraber e, mahkeme kuruluyor. Uzun aradan sonra mahkemenin e, ve bir sürü tutanak tutuluyor. İşte ifadesinde ne diyor? Heh, şimdi burası çok önemli. Alınan ifadesi şey geliyor. Bir, bir isim İsmail Pişkin. İsmail Pişkin Ramazan Hoca'nın babası. Şimdi arkadaşlar İsmail Pişkin'in ifadesini size okuyacağım. sıfır sekiz sıfır bir iki bin on yedi saat on dokuz otuz dörtte ifadesi alınıyor. Ben halen yukarıda belirtilen adreste ikamet ederim. Ramazan Pişkin benim öz oğlum olur. Oğlum küçüklüğünden beri normal davran- normal davranışlar sergilemiyor. Ulu Cami ve yakın camilerin avlularında kendince dini konular konuşur ve oradaki insanları rahatsız eder.
Orada bulunan esnaf da bu konuyu bilir. Ben daha önce Diyarbakır Valiliğine ve Diyarbakır İl Sağlık Müdürlüğü'ne bu durumla ilgili dilekçeler verdim. Oğlumun yaptığı oğlumun yaptığı davranışlardan rahatsızım, söyleyeceklerim bunlardan ibarettir. Baba söylüyor bunu. Babanın adı İsmail Pişkin. Şimdi baba kendi oğluna şikayet, şikayetçi oluyor. Küçüklüğünden beri, çocukluğundan beri davranışlarının normal olmadığını söylüyor. Şimdi bu e, kadın da, bu Hacer e, adlı kadının da e, sıfır sekiz sıfır bir iki bin on yedi tarihli on üç ellide Çarşı Polis Merkez Amirliği'nde ifade veriyor. İşte az önce anlattığım şeyleri tek tek tane tane özetle söyledim. Kendisine Ramazan Hoca'nın cinsel tacizde bulunduğunu söylüyor. Hadi Bey sen buna inanıyor musun derseniz inanmıyorum. Ya bu kadar böyle sevilen Diyarbakır'da kendisiyle ilgili iki gündür kıyamet koparılıyor. İnsanlar adeta Twitter'ı yıktı geçti. Ve bu adamın cinsel tacizde bulunduğunu söylüyor. Mahkeme günü gelip çattığında hakimin karşısına çıkıyor Ramazan Hoca. Hakim soruyor, sen neden bunu böyle yaptın diyor. O da diyor ki ben Allah'ın emirlerini tebliğ ettim diyor. Benim burada herhangi bir kastım yok diyor. Artık nasıl anlaşılıyorsa Allah bana emretti gibi bir ifadeyle algılanıyor. Ve Ramazan Hoca'yı e, tam teşekküllü bir hastaneye gönderiyorlar. Akli dengesinin yerinde olup olmadığına ilişkin e, hastaneye gidiyor. Hastanede buna akli dengesinin yerinde olmadığına ilişkin bir rapor veriyor. Ondan sonra da akıl hastanesine gönderiyorlar. Sadece bu mu? Yok. Başka bir şey daha var. Ramazan Hoca iki bin on iki yılında İşkur vasıtasıyla bir okulda görev yapıyor. Artık ne görev ise bilmiyorum. Bu da resmi yansıyan, şikayet konusu olan resmi evraklarda yer alan bir hadise. Şimdi e, orada bir öğretmen, evli olan bir öğretmen e, geliyor, arkadaşlarıyla sohbet ediyor.
Okul ortamında öğretmen arkadaşlarıyla sohbet ediyor. İddiayı söylüyorum. Ramazan Hoca hemen oradan uyarıyor bu öğretmeni. Yaptığın çok günah. Yanlış yapıyorsun. Kadın da hakikaten e, yine bana anlatılanlara göre çok sağlam kaynaklardan edindiğim bilgileri söylüyorum. E, kadın da dindar bir kadın. Yani öyle e, Ramazan Hoca'nın fikirlerinin dışında olan aykırı düşünen birisi değil yani. O da önce uyarıyor. Diyor ki ya sana ne diyor? Ben diyor bunlar benim arkadaşım. E, niye böyle yapıyorsun falan diyor. Sonra e, Ramazan Hoca yine iddia o ki Ramazan Hoca bu konuyu e, bırakmıyor ve kadını sürekli uyarıyor ve e, kadının erkeklerle konuşmasını doğru bulmadığını defalarca söylüyor. Kadını rahatsız etmeye başlıyor. Öğreniyorlar bu mevzuyu. Kadın daha doğrusu gidip şikayetçi oluyor. Sonra Ramazan Hoca'yı şeyden atıyorlar. Ee, o okuldan da atıyorlar. Yani görevine son veriyorlar. Kadını rahatsız ediyor diye. Ramazan Hoca buradan atıldıktan sonra resmi evraklara yansıyan şeyi söylüyorum yine. Atılıyor ama okulun kapısında bu öğretmeni bekliyor yine <laughs> tebliğ yapmak için. Artık yani e, sonrası işte bugüne kadar geliyor. Şimdi baktığımızda bu iki olay, özellikle şu Hacer isimli e, hanımefendinin şikayeti taciz diyor. Ya taciz diyor ama ifadesinde de şunu söylüyor. Yani Ramazan Hoca beni taciz etti, şöyle yaptı, böyle yaptı, işte hayır öyle bir şey de yok. Uyardığı için taciz suçlamasında bulunuyor. Yani kardeşim camiye böyle giremezsin diyor. Mini etekle falan böyle. Bu, bu tarz bir kıyafet camiye uygun değil ısrarında bulunduğu için kadın da gidip şikayet ediyor. Bu beni taciz etti diye. Aslında bütün şey buradan kaynaklanıyor. Yani bu Hacer adlı hanımefendinin şikayeti üzerine Diyarbakırlı halkına sorduğunda herkes memnun. Herkes huşu içerisinde dinliyor. Yani zaten videolarında da belli, oturduğu yerde insanlar etrafında toplanıyorlar. Hiçbir rahatsızlık yok. Ramazan Hoca'yı çok güzel dinliyorlar. Peki ee, ne olacak?
Şizofreni diyen de var. Yani bu teşhisi koyan doğrudan böyle bir hastalıklı bir tip diyen de var. E tamam da yani bir hastalıklı bir tip olan kardeşim birilerini rahatsız eder değil mi? Yani adam rahatsız etmiyor ki. Adam orada ya yani birçok ilim sahibinden daha iyi ilim bilen bir adam olarak orada tıkır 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 sayıyor. Dedim ya az önce Alparslan Kuytul gibi en azından sahtekar değil. Yani içindeki ne varsa bilgisini dışarıya yansıtıyor. İnsanları sokağa çıkmaya, insanları isyana davet eden şeyler söylemiyor. Güzel şeyler söylüyor. E bu adam deli. Nasıl deli? Deli işte. Raporu var. E Alparslan Kuytul o akıllı canım. Müritler de onu sabahtan akşama kadar burada küfür sallıyorlar. Müslümanlar ya, anama, babama, salla baba salla küfürler. E bu akıllı, bu deli. Peki Alparslan e, Kuytul bir tarafa, Kuytu'yu bir köşeye atalım. Ramazan Hoca'nın akıbeti bundan sonra ne olacak? Merak edilen şey bu. Şimdi güzel bir haber vereyim ben size. Ramazan Hoca'nın e, böyle uzun süre, bir yıl, iki yıl, çok çok uzun süre e, akıl hastanesinde kalması söz konusu değil. Resmi kaynaklardan edindiğim bilgiyi söylüyorum. Niye? E canım adam zaten yani öyle bir deli gibi gözükmüyor ki, yani ilaç alsın, iyileşsin, iyileşecek bir tarafı yok. Rapor var, bir uzaklaştırma var. E, e, cezai ehliyeti olmadığı için öbür taraftan da bir mahkumiyeti var. Mahkum da edilmiş. Ama cezai ehliyeti olmadığı için ceza yatmamış. Netice itibariyle bir rapor ortaya duruyor. Yatması gereken bir ceza var. O rapora göre de ceza yatma ehliyeti olmadığı için bunun tımarhaneye, yani akıl hastanesine bir müddet yatırılması gerekiyor. Ne kadar? on on beş gün. Sonra tehlikeli olmadığı için serbest bırakılacak. İşlediği ağır bir suç olsa o akıl hastanesinde daha uzun süre kalabilirdi. Ama böyle bir suç da yok orta yerde. Yani kadın bana sarkıntılık yapıyor, elle taciz yaptı, beni köşeye sıkıştırdı, işte beni bir odaya kapattı, üstüme saldırdı. Böyle bir şey yok. Kardeşim kıyafetin uygun değil. Ve adamın şu yüzüne baktığımızda böyle tacizci bilmem neci bir adam da değil.
Bu mahkeme sonrasında verilen bir karar, karardan sonra da valiliğin yapmak zorunda olduğu. Yani az önce anlattım. Cezai ehliyeti olmadığı için mecburiyetten bir müddet akıl hastanesine yatırmış olmaları ki eğer varsa öyle bir hastalığı, ki ben tekrar söylüyorum, altını çiziyorum, ben inanmıyorum. İşte arkadaşlar da İsmail Korkmaz da dinlemiş, söylüyor. Ee, kimse inanmıyor böyle bir adamın deli olduğuna. E varsa da işte bir on beş günlük devlet orada tedavi edecek. İnsanlar tekrar Ramazan Hoca'ya kavuşacak. Yani ben Ramazan Hoca'nın zararlı bir insan olduğunu düşünmüyorum. O yüzden de bu kadar insanlar eğer Ramazan Hoca için kendini ortaya atmışsa, ki burada kıyamet kopuyor, Ramazan Hoca, Ramazan Hoca diye, Ramazan Hoca'nın yakın zamanda yine bu insanlara kavuşacağını, yine o güzel yüzüyle, güzel konuşmalarıyla insanlara bildiği doğru şeyleri anlatacağına inanıyorum. En kısa zamanda inşallah birbirlerine kavuşurlar.